O sallallahu aleyhi ve sellem sabır kahramanıydı. O çocukluğundan vefatına kadar hep büyük acılarla karşılaşmıştı. Babasını, annesini, dedesini, amcası Ebu Talib'i, sevgili hanımı Hazreti Hatice'yi, şehitlerin efendisi Hazreti Hamza'yı ve evlatlarını bir bir Hakk'a uğurladı. Çok sevdiği ashabından birçoğunu kendi elleriyle kabre koydu. Ancak bunların hiçbiri onun duruşunu bozmadı, sabrını taşırmadı. Kendisi ve ashabı en ağır işkencelere maruz kaldıkları halde Allah'ın emri gereği sabırda sebat ettiler. Aziz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabrı taşan ashabının metanetini zaman zaman yeniliyor, onlara ümit ve müjde veriyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bu muhteşem sabrının kaynağını şu hadisi şerifte görüyoruz. Bir gün aç kalıp sabreder, bir gün karnımı doyurur, şükrederim. Çünkü iman biri diğerini tamamlayan iki yarımdan oluşur. Bir yarısı şükür, diğer yarısı da sabırdır. Allah Teala şöyle buyurur: Şüphesiz bunda çok sabreden, çok şükreden her mümin için ibretler vardır. Peygamber Efendimiz sabırla ilgili şöyle buyuruyor: Sabır ve tahammül gösteren kimseyi Cenab-ı Hak sabırlı kılar. Sabırdan daha hayırlı ve geniş bir nimet hiçbir kimseye verilmemiştir. Hoşlanmadığın şeye sabretmende büyük fayda vardır. O sallallahu aleyhi ve sellem hilm sahibiydi, oldukça yumuşak huyluydu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberliğinden önce de sonra da insanların en halimi, en yumuşak huylusuydu. Hayatı boyunca da hiç değişmemişti. Cenab-ı Hak, Ali İmran suresinin 159. ayetinde Allah'ın bir rahmet eseridir ki sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer huysuz ve katı kalpli birisi olsaydın, muhakkak onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi buyuruyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şahsına yapılan kötülüklerden dolayı hiçbir şekilde intikam almayı düşünmemişti. Ayrıca o, insanların en az kızanı, en çabuk razı olanı ve bağışlayanı idi. Şu örnek, Peygamber Efendimizin huyunun güzelliğini göstermesi açısından ilginçtir. Bir Yahudi alimi olan Zeyd bin San'an, Tevrat'ta son peygamber geleceği belirtildiği için onun özelliklerinin Hz. Muhammed Aleyhisselam'da olup olmadığını anlamak adına Efendimizle önce bir alışveriş yapar, sonra ona borç verir, ardından da borcunu ister. Ama isterken onun sabrını ve yüksek ahlakını da imtihan etmek istercesine "Ya Muhammed, hakkımı öde" diye haddini aşar ölçüde çıkışır. Hazreti Ömer radıyallahu anh hemen celallenerek hiddetlenir ve kılıcını çeker. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemse son derece sükunet ve sabırla muamele eder ve ona borcunun derhal verilmesini, hatta biraz da fazla verilmesini emreder. Bunun üzerine o Yahudi, "Biliyor musun ey Ömer, Resulullah'a neden öyle kaba davrandım? Çünkü onda Tevrat'ta yazan bütün özelliklerini gördüm. Görmediğim sadece hilmi ve sabrı kalmıştı. Bu kaba davranışımla bunu anlamaya çalıştım. Onu da görünce ben artık şu andan itibaren onun son nebi olduğuna iman ediyorum" diyerek şehadet getirdi ve Müslüman oldu. O sallallahu aleyhi ve sellem akrabaya değer verirdi. Ebu Eyyub el-Ensari'nin naklettiği rivayete göre Resulullah'a bir gün bir adam gelir ve der ki, "Ya Resulallah, beni cennete yaklaştıracak ve cehennemden uzaklaştıracak amelin ne olduğunu söyler misin?"
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şeye ortak koşmaz, namazı dosdoğru kılar, zekatı verir, akrabalarına karşı iyi muamelede bulunursun. Sorusunun cevabını alan adam geri dönüp giderken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanındaki ashabına, eğer bunlara sımsıkı sarılırsa cennete girer buyurdu. Emir ve tavsiyeleriyle sıla-i rahim'in önemine vurgu yapan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda kendi hayatında uzak yakın demeden bütün akrabalarıyla irtibatını sürdürmüştü. Bilindiği gibi Resul-i Ekrem kendisi dünyaya gelmeden evvel babasını, 6 yaşındayken de annesini kaybetmişti. Dolayısıyla o önce dedesi, daha sonra da amcası Ebu Talib'in yanında büyümüş, bu esnada amcasının eşi Fatıma Hanım Efendimiz'e kendi çocuğu gibi bakmış, bazen çocuklarından bile üstün tutmuştu. Müslüman olup Medine'ye hicret eden bu hanım sahibi vefat ettiğinde Resulullah çok üzülmüş ve annem öldü demişti. Ayrıca onu kendi gömleğiyle kefenletmiş, hatta kabre konulmadan önce bir müddet kabrine uzanıp yatmıştı. O sallallahu aleyhi ve sellem cömert bir insandı. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh, Habibi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cömertliğini şöyle anlatıyor. Allah'ın Resulü insanların en cömertiydi. Ramazan ayında ise cömertliği daha da artardı. Çünkü Cebrail aleyhisselam her sene Ramazan'da gelir, ayın sonuna kadar beraber olur, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Kur'an'ı arz ederdi. İşte Allah Resulü bugünlerde esen rüzgarlardan daha cömert olurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin engin cömertlik ve keremine dair örneklerden birini de Hazreti Cabir'le aralarında geçen alışverişte görüyoruz. Zatür Rika gazvesinden dönerken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cabir'le sohbet ediyordu.
Yeni evlendiğini, bu sebeple pek çok borcu olduğunu öğrenince elinde mal olarak ne bulunduğunu sordu. O da yalnız bir devesinin olduğunu söyledi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu borçtan kurtarmak için devesini kendisine satmasını istedi. Hazreti Cabir Medine'ye varıncaya kadar binmek şartıyla sattı. Medine'ye ulaşınca deveyi teslim etmek için Resulullah'ın yanına vardı. O sırada kendisini çok sevindiren ve diğer insanları da şaşırtan bir davranışla karşılaştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devenin ücretini ödediği gibi deveyi de ona hediye etti. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cömertliği bundan da ileridir. Hayası sebebiyle istemekten çekinen ancak fakirliği halinden belli olan kimseleri gördüğünde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine borçlanma pahasına elinden gelen yardımı yapardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu hasletini Bilal radıyallahu anh şöyle anlatır. Huzuruna gelen bir Müslüman fakir ve ihtiyaç sahibi ise bana emir verir, ben de gider borç alır ve o kimseye yiyecek, giyecek bir şeyler alırdım.